Kerim Bey, bu kredi faizleri nasıl etkiledi, ne oldu?
Krediye ulaşabilen bir şirket, onlar da kim bilmiyoruz. Malına %80 zam yaparak hayatına çok güzel bir şekilde devam edebilir.
Ki nereden buldular bu parayı Serkan Bey?
Sanki son günlerde biraz Rusya'nın yarattığı özgüvenin bu kararlarda etkisi var gibi görünüyor.
Belki de sadece Rusya değil, değişik yerlerden kayıt dışı bir aktarım söz konusu.
Evet.
Bir müddet sonra soracak, değirmenin suyu nereden geliyor?
Borç
Aynen öyle.
Değirmen.
parayı bulunca özgüvenleri artmış.
Artmış.
Hesabınızı kitabınızı yapmazsanız bulduğunuz borcu kendinizin gibi harcarsınız. Ondan sonrasında da borcun vadesi geldiğinde.
Aynı zamanda da milli egemenliğinizi ve dış politikanızı da ipotek altına alırsınız. Akkuyu'daki gelişmelerle bütün bu kararları birlikte değerlendirmek lazım.
Birlikte değerlendirmek lazım.
Görevi kötüye kullanma olarak artık nitelendirilebilecek bir seviyeye geldiğini düşünüyorum.
Tabii hesap sorma anlamında hukuki sonuçlar da doğuracak bir durum bu.
Bu artık bu alınan kararların hukuki sorumluluğunun da artık sorgulanması gerektiğini düşünüyorum.
Merkez Bankası bankalara veriyor %13. Bankalar şirketlere veriyor %35, 30-35. Vatandaşın ödediği faizle %30-35. Burada kârı yapan bankalar. Cumhurbaşkanı NASK'dan bahsediyor. Faiz yasağının esasının dayandığı temel fakirlerin ezilerek servet transferinin zenginler lehine yapılması. İşte tam da burada yapılan iş bu.
Hocam doğalgaz, akaryakıt bunlara verilen sübvansiyonları anlatırken nasıl feragat ettiklerinden bahsediyorlar.
Ya.
Burada neden feragat ettik?
Evet, tabii.
Akkuyu'da neden feragat ettik mesela?
Tabii. Bu dosyalar açılır.